Statue,
Heykel,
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 statue,
heykel.
Steadily,
Sabit bir şekilde, istikrarla.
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 steadily.
Sabit bir şekilde, istikrarla.
Steal,
Çalmak, hırsızlık yapmak.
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 steal.
Çalmak, hırsızlık yapmak.
Stealthily,
Hırsız gibi, sinsi bir şekilde.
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 stealthily.
Hırsız gibi, sinsi bir şekilde.
Stem,
Ağaç gövdesi.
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 stem.
Ağaç gövdesi.
Stem from,
Den kaynaklanmak.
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 stem from.
Den kaynaklanmak.
Stimulate.
Teşvik etmek.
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 Stir.
Karışıklık, kargaşa.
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 Stir up.
Kızıştırmak.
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 Store.
Depo, depolamak.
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 Storm.
Fırtına.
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 Blizzard.
Kar fırtınası.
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 Stranger,
Yabancı, ecnebi.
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 stranger.
Yabancı, ecnebi.
Stray,
Başıboş aylak kimse.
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 stray.
Başıboş aylak kimse.
Stress,
Buhran, bunalım, stres.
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 stress.
Buhran, bunalım, stres.
Stretch,
Uzamak, uzanmak.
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 stretch.
Uzamak, uzanmak.
Strike, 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 strike.
Grev. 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 Grev.
On strike,
Grevde.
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 on strike.
Grevde.
Stroll.
Ağır ağır dolaşmak.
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 Go for a stroll.
Dolaşmaya çıkmak.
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 Go for a stroll.
Dolaşmaya çıkmak.